It's just me and you.
Selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PUBG Mobile girdim tek kişilik Livik haritasında. Bir tane maç açacağım. İnşallah maçta birinci olurum. Böyle nereye atlasak ya? Ben eğlenmek için oynasaydım Gronos'a falan atlardım. Ama amacım eğer birinci olmaksa Gronos'a atlayalım hadi ya. İnşallah leşimizle dönmeyiz oradan. Hadi bakalım. Uçak kimin? Aga be, ben yokum. Uçakta 42 kişi kaldı. Ha, 50 kişilikmiş zaten ya. Şöyle hemen atlayalım. İnşallah prolar falan gelmiyordur. Lan paraşütün deseni yok. Ya takmayı unutmuşum ya. Bunları boş ver, direkt benim silah bulmam lazım. SDR ile bot gibi oynarım. Başka bir silah. Aha Scar. Dur şöyle yapayım. Scar'ı alayım. Şuradan DP'yi de alayım. Doldur lan mermi. Ya atlayan vardı sanki, gördüm. Karşıya atladı herhalde. İnşallah beni arkalamaz. O deliye dönerim ben arkalarsa. Neredesin aslancık? Aa, dürbünüm yok. Burada var mı? Burada da yok. Oğlum adam yok mu lan? Atladı, ben paraşüt sesi duydum. Aha dürbün. Lazer iyidir ya. Aha 4x. Sizi bilmem ama yani DP ile en iyi dürbün 4x bence ya. DP'ye tak abi 4x'i. Bak nasıl sprey atıyorsun. Benim neyim var? Alev gizleyici. Bir tane kompansatör ihtiyacım var. Adam yok mu ya? Şaka gibi. Karşı tarafa geçmeye korkuyorum.
Şurada bir şey var mıydı? Yoktu. Burayı lootladık herhalde. Şu enerji içeceğini gözüm takıldı. İnşallah adam yoktur. <laughs> Adam olmasını isterdim ama bu kadar mesafe istemem, yakınlık. Adamı yani önceden görseydim tamam derdim de. Orada bir botçuk tayfası var herhalde. AKM'yi isterdim almak ama olmaz. Evet, şöyle bir devam edelim. Uzi var orada. Bak bak sıkıyor. Ama benim canım da oraya gitmek istemez mi yani şimdi? Bir de ölürsem var ya fena sıkıyorlar ha. Dur şöyle bir enerji içeceğini içelim o zaman. Kit görmüştüm ha şeyde, alsam mı onu ya? Şöyle devam edelim. Aşağıdaki evdeler herhalde ya. Biraz temkinli olmak lazım. Aha adam mı lan o? Lan çanta açıldı. İyi bir an kör oldum zannettim.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum.
Adam var mı başka? Aha. Gördüm seni aslanım. Bak şimdi sprey izleyin, 4x'le fena atıyor sprey. Şu aslancık kafasını çıkarsın. Aha. Ayak sesi. Ayak sesi aldım. Nereden geldi o? Arkadaki ya, sıkma Allah aşkına. Neredeydi lan o ayak sesi? Karşıdakini unuttuk bu arada. Bize çıkıp bir tane kafa atmasın şimdi. Ben ayak sesini duydum ya. Oo, tahminlerim doğru çıktı. Gel aslanım gel. Öyle aceleye iş olmaz işte ya. Şöyle. Lan lootunu lootlayamıyorum lan.
Çıksana lan dışarı kansız köpek!
Şansıma bak ya. Lootunu lootlayamadım.
Şu arkadaşın da bir... Allah'tan bunu lootlayabiliyoruz. Oo, severim. Şöyle atalım. 40 tane yeter bana. Lan. Bir şey diyeceğim, o bot mu? Nereden sıkıyor lan? Abi uçak. Uçaktan ses kasamıyorum. Tamam, karşımda. Koştu. Nereye gidiyor? Ya botmuş ya. Ya da dur. Şu karşıdakileri almam lazım. Taşın orada adam vardı, onu gördüm. Hatta görmedim de yani ses geldiği için. Ya drop attı. Gelecek zaman mıydı? Tam adamı gördüm bak, taş da şu an karşımda. Şimdi orada yatıyorsun ha sen. Bak bakayım şöyle. Güzel mi öyle kesmek he? Şurada. Göster o kafayı. Ha, gitme ya. Bir şey diyeceğim. Sende Groza mı vardı? Ben öyle bir şey gördüm sanki. Ya bot Allah aşkına git ya. Lan ne oluyor? Bu arada benim derhal 3x falan bulmam lazım. Oha, 6x buldum. Aha 3x çok güzel. Şöyle 4x'e at. 3'ü tak, tamam. 2x'i de at, güzel. Bu arada şunu da biraz kısalım. Lootum şu an mükemmel aslında. Adamlar ne çıksa beni sevindirir. AVM çıksa güzel olur. Ben sis atmıştım bu arada ki loot'u gideyim alayım. Unuttum ya. Ne varmış lan? Ben Groza neyi zannettim acaba? Çok merak ediyorum.
Derhal alana gitmemiz lazım. O arabalı gitti, drop'a gitti. Okey. Bu ne lan, her yerde leş. İyi botçuklar kaynamış ha burası. Şöyle kompansatörü almam lazım. Tamam, kompansatörümüz, 3x'imiz. Uf, mükemmel. Adam nerede? Lootlayıp kaçtın mı lan? Kaçmış ya. Şimdi bir de pusuyordur ha o kesin. Kaçmamıştır bence de. <clears throat> Şimdi ne yapabiliriz temkinli olmamız için? Al işte ha. Nereye pustun? Eve mi? Taşa mı? Cidden nereye pustun çok merak ediyorum ya. Pusmamış vay.
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum.
Oha, kör oldum. Allah Allah, ben bir şey gördüm sanki. Yerimizi de belli ettik. Oradaki adam mı var? Değilmiş. Çok güzel ses verdik. Aferin Yusuf sana. Ha, dikey varmış zaten. Abicim nereye pustun ya? Bıktım şu pusuculardan ha. Oy. Nereden sıkıyorsun lan? Siste kalmadı. Ne yapacağım ben? Bu nereden sıkıyor ya? Bak bak. Sıyırıyor ha. Siz görebiliyor musunuz şu an ya acaba? Koş Yusuf. Allah ne verdiyse koş. Allah'tan bot gibi sıkıyor ha.
Lan neredesin? Susturucuyla sıkıyor bir de ya. Aha.
Sakin ol. Sakin ol.
Dur senin Kar 98 senin. Lan canım. Oy. Ben görmüyordur diye rahat rahat bakıyorum bot gibi. Ne yaptın lan öyle? Kaçtı ya. Nereye gittin lan? Böyle de bir şey yapamam ki ya. Mecbur olan etmek zorundayım. Bir şey diyeyim mi? O adam yerinde olsaydım kesin öldürmüştüm he. Ben mi körüm? Bu adam mı yok? Vallahi bıktım ya. Al işte. Heh. Bu da ayrı bir pusucu arkadaşımız. Amacımız birinci olmaktı ama olamadık. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Uy, bir tane görevimiz geldi. Kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Amacımız tabii ki de birinci olmaktı ama olamadık. Canımız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.